Dünyada erkek nüfusunun azalıp kadın nüfusunun artmasından muzdarip olan pek çok ülke bulunmaktadır. Bir İngiliz gazetesinin sunduğu verilere göre beş Avrupa ülkesinde kadın ve erkek nüfus arasında gittikçe büyüyen bir gedik vardır. Oluşan bu nüfus dengesizliği sebebiyle hem yaşam hem de maddi koşullarını iyileştirmek isteyen erkeklerin bu ülkelere göç etmesi olumlu karşılanıyor. Hadi hep birlikte bunların hangi ülkeler olduğuna bakalım. Ermenistan. Ermenistan'da kadınlar nüfusun yüzde altmışını oluşturuyor. Geçmişteki savaşlar yüzünden erkek nüfusunda büyük bir azalma meydana gelmiştir. Bu sebeple devlet kurumlarında ve daha pek çok alanda kadınların ağırlıklı olarak çalıştığını gözlemliyoruz. Yanı sıra bu dengesizlik erkeklerin birden fazla kadınla aynı anda ilişki yaşamasının da önünü açmış görülüyor. İzlanda. Bu ülkede erkek nüfusun bariz bir şekilde azınlık olduğu ülkelerden biridir. Kadınları oldukça güzel olan İzlanda hükümeti son yıllarda ülkede ikamet eden göçmenlere de kolaylıkla evlenme ve vatandaşlık alma imkanları sunuyor. Ukrayna. Ukrayna hükümetinin açıkladığı resmi rakamlara göre kadın nüfusu erkek nüfusunu yüzde yirmi oranında geçmiş bulunmaktadır. Bu yüzden Ukraynalı kadınlar internetteki arkadaşlık sitelerinden kendilerine zengin bir eş bulmaya çalışmaktadırlar. Bugün Ukraynalı bir eşe sahip olmak için on bin ila elli bin dolar civarında bir parayı gözden çıkarmak gerekiyor. Letonya. İkinci Dünya Savaşı'nda büyük oranda erkek nüfusu kaybeden Letonya, günümüzde bunun sorunlarını yaşayan Avrupa ülkelerinden biridir. iki bin on altı yılına geldiğimizde yapılan araştırmalara göre her bir kadına sadece seksen dört erkek düşüyordu. Letonya'da alkol ve uyuşturucu bağımlılığı, hızlı araba kullanma gibi sebeplerle zaten az olan erkek nüfusu daha da azalmaktadır. Rusya, iki bin on sekiz istatistiklerine göre erkek ve kadın nüfusu arasında dengesizlik meydana geldi. bin erkeğe bin yüz altmış kadının denk geldiğini ortaya koyan istatistikler, ileriki yıllarda aile planlaması yapılmazsa daha da artacağı söyleniyor. Avustralya. Avustralya'da diğer birçok ülke gibi son yıllarda erkek kıtlığı yaşamaya başlamıştır. Bu yüzden ülkenin büyük şehirlerinde yaşayan kadınlar erkeklerin daha çok olduğu taşralara yönelmişlerdir. Çöpçatan şirketlerine başvuran kadınlar otobüslere doluşarak taşraya gitmekte ve kendilerine uygun eş adayı aramaktalar.
Estonya, bir nokta üç yüz on altı milyonluk bir nüfusa sahip Estonya'da kadın nüfusunun oranı yüzde elli üç nokta yirmidir. Erkek kıtlığının yaşandığı bir başka ülke olan Estonya'da Kihnu Adası'nda yaklaşık dört yüz kadın yaşamakta ve bu ada kelimenin tam anlamıyla kadınlar tarafından yönetilmektedir. Adadaki az sayıdaki erkek de balıkçılıkla uğraştığı için genelde denizde olduklarından Kihnu Adası'ndaki tüm işler yılın çoğu zamanlarında kadınlar tarafından yapılmaktadır. Portekiz. Avrupa'da İtalya'dan sonra en düşük doğum oranına sahip ülke olan Portekiz'de kadın nüfusu erkek nüfusunu hayli geçmiştir. yüzde elli iki nokta yetmiş beş gibi bir orana sahip kadın nüfusu bir zamanlar ülkenin yaşadığı ekonomik sıkıntılar sebebiyle de iş gücüne katılım oranında da kadınların erkekler karşısında üstünlüğü bulunmaktadır. İtalya, Avrupa'nın en çok nüfus kaybeden ülkesi olan İtalya'da kadın ve erkek nüfusunda da büyük bir orantısızlık bulunmaktadır. Bunun sebebi ise çok olan kadının nüfusunun ve erkeklerin tek çocuk istemeleridir. Ayrıca nüfus konusunda büyük sıkıntı çeken İtalya'da küçük ve ücra köy Bormida'da nüfustaki düşüşü engellemek amacıyla köye taşınacak herkese iki bin euro verileceği açıklanmıştır. Litvanya, toplamda iki milyon sekiz yüz yetmiş iki milyonluk nüfusa sahip Litvanya'da kadın nüfus oranı yüzde elli dört ile neredeyse rekor seviyededir. Kadınların ayrıca egemen olduğu bu Avrupa ülkesinde erkek nüfusunun az olmasının başlıca sebepleri sigara, depresyon, intihar ve yüksek risk almaları olarak gösterilmektedir. Alışık olduğumuzun aksine erkeklerin değil de kadınların erkeklere asıldığı Litvanya, erkekler için hem güzel hem de tehlikeli bir yer olabilir.